Kalbimizi gerçekten nasıl açabiliriz? Bu kalpten ne anladığımıza bağlı. Burada kalp açmakla kastettiğimiz, kendi çıkarlarımızı iptal edip etrafımızda olup bitenlere, başkalarına, başkalarının ihtiyaçlarına dikkat etmektir. Duygusal bir ilişkide bu tür bir ilgi farkındalığımızı doldurur. Sevdiklerimizin ihtiyacı bizim kişisel amacımız haline gelir. Bu aşamada dostunu kendin gibi sev demek aslında insanlık sisteminin tümünün kendimiz olduğu anlamına gelir. Dışımızda gördüğümüz tüm şeyler eğer kalbimizi açmak, onların durumunu, ihtiyaçlarını ve gelişimlerini dikkate almak anlamına geliyorsa aslında bizim parçamızdır. Evet, asıl mesele bu. Bunu gerçekten yapabilmek. Ancak bunu kendi doğamız içinde yapamayız. Biraz egoistçe yapabiliriz. Çünkü belki o kişiden bir şeyler istiyoruzdur ya da onu güzel buluyoruzdur ya da hayatımızı daha iyi hale getirdiğini düşünüyoruzdur. Ancak bunların hepsi kendi çıkarımıza dayalı düşüncelerdir. Önemli olan kalbin açılması, kendini düşünmeden başkalarına açmaktır. Böyle bir koşula nasıl ulaşabiliriz? Ulaşabiliriz çünkü bu üst gücün niteliğidir. Ve bunu öğrenmek için bir metodoloji vardır. Dediğimiz gibi bu esasen kalbin tam anlamıyla açılmasıdır. Kendimizle ilgili kaygılarımız yerine gerçeklik bizi doldurur.